Gazze'de insanlar açlıktan ölüyor. Elektrik yok, temiz su yok, hastaneler çökmüş durumda. Ama dünya neden hala yardım edemiyor? Çünkü İsrail Gazze'yi tam anlamıyla abluka altında tutuyor. Karadan, havadan ve denizden giriş çıkışlar kontrol altında. Yardım tırları çoğu zaman geçemiyor. Geçse bile hedef oluyor. Uluslararası yardım kuruluşları güvenlik nedeniyle bölgede çalışamıyor. B M ve Kızılay gibi örgütler baskı yapıyor ama çoğu ülke sessiz. Çünkü İsrail'in arkasında büyük bir siyasi güç var: A B D. Amerika, İsrail'in en büyük destekçisi. Bu yüzden yaptırım uygulanamıyor, askeri durdurma çağrıları karşılıksız kalıyor. Gazze'de yaşananlar artık sadece bir savaş değil. Bu dünyaya rağmen devam eden bir insanlık trajedisi.